Merhaba sevgili balık burçları, sizin için kart açıyorum arkadaşlar. Neyse hayatın onu versin. Sizin için kart açıyorum arkadaşlar. Balık burçları sizin için açıyorum. Neyse haliniz, evlilik, aşk, neyse arkadaşlar. Hayatın çok güzel oldu arkadaşlar. Balık burçları şansın açıldı. Babanızdan veya patronunuzdan hediye var. Tırmanışların güzel. <clears throat> Sağlığın, sağlık durumun vardı, problemlerin vardı. Problemlerin ağır ağır noktayı koydun arkadaşlar. Balık burçları sana da müjde geldi. Kariyerinde yükseliş var, tırmanış var. Bolluk, bereket geldi arkadaşlar. Çok iyi geldi. Sağlığın iyileşiyor. Ayakların problemleri vardı. Ağır ağır gitmeye başladı. Hobi yapmaya başlayacaksınız yakın zamanda veya da başladınız. Hobilerinizden iyi olacak, mutlu olacak, huzurlu olacak. Mesela bahçede bir çiçek yapabilirsiniz veya da saksıda. Çok güzel geldi arkadaşlar balık burçları. Para akışın güzel. Mükemmel geldi. Babanızdan hediye var. Veya da patronunuzdan. Balık burçları. İş, iş, kariyer başlamak istiyorsanız başlayacağınız güzel kariyer geldi. Bir daha çekeyim. Sevgili balıklar için hayatın ne olacak? Tatile gidebilirsiniz. Gençler çocuğunuz olabilir müjde. Çocuk bekleyenler, gençler. Çocuğunuz olabilir, erkek çocuğunuz olabilir balık burçları. Müjde. Büyük bir hediye geliyor arkadaşlar. Çok güzel. Ama sen balık burçları biraz asabi davranıyorsun ailene. Ailendeki annen baban olur, kim olursa olsun herkese asabi biraz şu sıralar davranmaya başladın. Negatiflik var çünkü, nazar var, problem var. Ama onlar da gidecek yakında ağır ağır. Çok güzel geldi. Tatil geldi sana da. Başarı mükemmel. Bir daha çekeyim balık burçları sizin için. Neyse sonu. Hayatımız iyi olacak artık. Problemler var biraz. Kafana biraz takıyorsun. Takma, hepsi bitecek. Negatif var, onun için oluyor. Hayatın biraz problemleri var. Problemlere ağır ağır gidecek arkadaşlar. Çok güzel olacak. Para akışı da iyi. Evli olanla evli. Güzel evlilikler var. Aa, negatif var biraz arkadaşlar. Dikkat edin. Problemlerini atacaksın. Balık burçları, sevgili balık burçları, kariyerinde tırmanışların mükemmel. Para akışı çok güzel. Sağlığın iyileşti. İyileşiyor artık ağır ağır da olsa. Problemlerin bütün hepsini attın. Kariyerinde tırmanış var. Para akışı var. Hmm.
Babanızdan bir hediye olabilir, patronundan olabilir, kariyerinden olabilir. Çok güzel. Problemlerin hepsi bitti arkadaşlar. Ağır ağır olsa da bitmesi lazım. Çok güzel geldi. Tatile gidebilirsin. Çok istiyorum çünkü tatile gitmeyi. Düşünüyorum devamlı. Denizin yanına gitmeyi devamlı düşünüyorum. Çok güzel geldi arkadaşlar. Bu kadar benim diyebileceğim. Hoşça kalın balık burçları. Ab- Lütfen abone olun.